Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde yaprak İskender tarifi hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. İskender için ekmek yaptım arkadaşlar. Un, su, tuz ve maya ile yumuşak ele yapışan bir hamur yoğurdum. Hamuru mayalandırıp sonrasında toparlayarak iki tane parçaya bölüp bezeler yaptım. Bezelerimi tepsimi çok hafif unlayarak içerisine aldım. Üzerine bastırıp bir tane yumurta, bir yemek kaşığı sütü karıştırarak üzerine sürüp susam, çörek otu serpiştirerek 190 derecelik fırına pişirmeye gönderdim. Tırnak pidelerim pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Sizlere şöyle hemen yakından da göstermek istedim. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuşlar. Soğumaya bıraktım. Köftesi için 2 adet kuru soğanı doğrayıcıda doğradım. Tuz, baharat, 3 yemek kaşığı yoğurt ve 750 gram kıymayı ekleyerek 1-2 dakika daha robottan çekip iç harcımı bu şekilde hazırladım. Bıçağı çıkartarak güzelce karıştırdım. Hemen 4 tane parçaya böldüm arkadaşlar. Yağlı kağıda aldım. Üzerine tekrar bir yağlı kağıt kapatıp merdane ile videodaki gibi incelterek açtım. Üzerindeki kağıdı aldım. Videoda gördüğünüz gibi katlayarak fırın tepsisine aldım. Hepsine aynı işlemi yaptım. Dışarıda bir kişinin yiyeceği parayla 4 kişilik bir ailenin evde yapıp yiyebileceği harika bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle bu tarifi evde denemenizi tavsiye ediyorum. Fırınım 200 derecede ısınıyor. Ben boşluk kalan kısımlara domates ve biber koyarak fırına pişirmeye gönderdim. 40 dakikada pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Hemen hiç beklemeden çıkartıp sizlere göstermek istiyorum. İnanılmaz derecede güzel oldu arkadaşlar. Yaprak dönerlerimi elimle parçalayarak hazırladım. Salçalı sos için sıvı yağ, salçayı kavurdum. 3 tane domates rendesi ekledim. Birkaç dakika kavurup 1 su bardağı su, tuz ve baharatını ekleyerek salçalı sosumu hazırladım. Alta pide, üzerine salçalı sos, döner ve kızdırdığım tereyağını üzerine dökerek bu şekilde servis ettim arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli oldu. Kesinlikle deneyin. Umarım dener ve beğenirsiniz. Tarifimi beğenmeyi, yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir başka tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.